Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor, ligin 9. haftasında Belediye Derince Spor'la karşı karşıya geldi. Isparta Atatürk Stadyumunda oynanan karşılaşmayı çok sayıda sporsever takip etti. Maçın başından sonuna kadar üstün bir futbol sergileyen Ispartaspor, yakaladığı fırsatları değerlendiremedi. İlk yarısı 0-0 biten karşılaşmanın ikinci yarısında da etkili bir futbol oynayan Yeşil Pembeli ekip 89. dakikada penaltı kazandı. Penaltıyı kullanan Ayberk Kaygısız, Ispartaspor'u 1-0 öne geçirdi. Karşılaşmanın kalan dakikalarında stadyumda başka gol sesi çıkmayınca Ispartaspor kendi sahasında Belediye Derince Spor'u 1-0 mağlup etti. Oynadığı son 5 lig maçından da galibiyetle ayrılan Ispartaspor, gruptaki puanını 21'e yükselterek ikinci sıradaki yerini korudu. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta dün oynanan karşılaşmaların toplu sonuçları şöyle oluştu. Iğdır Futbol Kulübü 2, Menemen Futbol Kulübü 1, Kastamonu Spor 2, Denizli Spor 0, Karaman Futbol Kulübü 1, Amed Sportif Faaliyetler 2, Etimesgut Belediyespor 0, İskenderun Spor 2, Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor 1, Uşak Spor 0, İnegöl Spor 2, Sarıyer 1, Fethiye Spor 2, Düzce Spor 2, Isparta Spor 1, Belediye Derince Spor 0, 24 Erzincan Spor 1, Aksaray Belediyespor 0.